Herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte glutensiz makarna denemeye gidiyoruz. Glutenli bir mekanda glutensiz seçenek de sunularak hazırlanan bir makarna bu. İlk defa gideceğim, o yüzden heyecanlıyım. Şimdi Karşıyaka Vapur İskelesi'nden indim. Hemen arkamda gördüğünüz. Buradan yaklaşık 4 dakika yürüme mesafesine gösteriyor. Birlikte gidelim. Mekanımızın adı Frumento. Doğru okuyorumdur umarım. Reklam falan değil bu arada. Instagram'da gördüm, konuştuk. Dün de bu arada sordum glutensiz makarnanız var mı diye. Yoktu sanırsam. Bugün tekrar aradım, yaparız dediler. Kaç kişisiniz dedi. Bir dedim. O yüzden şey oldum hani, ya bir kişiye yapamayız da diyebilirlerdi ama demediler. Bakalım nasıl? Glutenli makarnası epey güzel sanırsam anladığım kadarıyla. Çünkü çok fazla rağbet var diye gördüm. Böyle birkaç Instagram sayfasında da paylaşım gördüm. Kendi sayfalarında da gördüm. Herkeslerin işi bereketli olsun, bol olsun tabii ki. Diliyorum ki glutensizi de güzeldir. Biz de talep ederiz ve o devam etmiş olur. Çünkü Karşıyaka'da çarşıda bildiğim kadarıyla glutensiz bir şeyler yiyebileceğimiz bir mekan yok. Bu arada çok dağıldım rüzgardan. Böyle çok güzel ve hanım kız hazırlanıyorum. Sonra tarif yaparken bozuluyorum. Dışarı çıkınca bozuluyorum. İlk defa bu kadar kalabalık bir ortamda çekim yapıyorum. Normalde bu kadar kalabalıkta pek çekmiyorum da. Telefonda da pek çekmedim. Bir de konuşuyorum. Bir de elimde kamera, şurada mikrofon, insanlar bakıyor. Neyse. 2 dakikalık bir yolumuz kaldı. Karşıyaka çarşıdan dümdüz devam ediyorum. Birazdan sağ gösteriyor. Heh, buradan dönüş gösteriyor. Ben bayağı kaptırdım kendimi, gidiyorum. Şuradan döndük. Buradan da şu an dümdüz 1 dakika gösteriyor. Pardon, glutensiz makarna için gelmiştim. <laughs> Buraya da gelmeyeli o kadar uzun zaman olmuş ki. Buradan da çıkışta bu arada kazanın dibine gideceğiz. Bilmeyenler için çok güzel tatları olan, simit poğaça gibi farklı çeşitleri de olan bir işletme. Tamamen glutensiz bir işletme. Çok uzun zaman oldu gelmeyeli. Malum tam karşıda uzak diyarlarda oturuyorum. Bu tarafa gelmem gerçekten çok zor oluyor. Bugün ikisi bir arada yapacağız. Gelmiş olabilmemiz gerekiyor. Ha yok, bir dakika gösteriyor. 50 metre. Duduf duf duduf duf duf. Glutensiz bloğum, glutensiz makarna mı da? Pardon, burada glutensiz bloğum değilim. Burada Şeyma Şahin olarak geçiyorum. Evet, son 20 metre diyor.
Sanırsam şurası diye düşünüyorum ama bakalım. Hala göremedim. Yanlış yerden mi girdik acaba? Hemen haritaları açayım. <laughs> Geçmişiz. <laughs> Gözümün önündeki şeyi görmemişim ve geçmişim. Hemen size de gösteriyorum. Benim solumda kalmış ama görmemişim. Şöyle. Şurası mekanımız. İçeriye girelim. Bakalım glutensiz var mı, siparişimizi verelim. Açalım kamerayı. Dostlar geldim ve içeriye geçtim. Dışarısı fazlasıyla doluydu. Cumartesi günü geldiğim için haliyle epey dolu. Pazar günü kapalılar bu arada. Eğer işte Google'dan falan bakarsanız ben de söylemiş olayım. Şimdi menüleri bayağı geniş. Glutensizin fiyatı 270 TL. Tabak fiyatı, makarna fiyatı. Aşağıda da böyle bir sürü sos çeşitleri var. Bu sos çeşitlerinden birini seçiyorsunuz. Onların fiyatı da değişiyor. Buradaki sosların hepsini glutensiz olarak yapabiliyorlarmış. Napoliten var, kıymalı bolognese, tavuk ve kırmızı köz biber var. Bunu benim seçtiğim bu. Gurme mantar karamelize soğan, pesto sos, kuru domates, furumento ateşi, tereyağlı, şefin köfte, top köftesi, köri soslu, köz patlıcanlı vesaire vesaire diye gidiyor. Epey geniş bir liste. Hepsini glutensiz yapabildiklerini söylediler. Çölyağa uygun şekilde. Buradakilerin fiyatı da mesela toparlayacak olursak glutensizin makarnası 270 TL. Seçtiğim sos tavuk ve kırmızı köz biber 90 TL. Toplamda 360 TL yapıyor makarna. El yapımı oluyor. Birazdan da makarnaların yapımını size göstereceğim, çekeceğim. Siparişimi verdim, ödememi yaptım. Self servis ödemeyi yapıyorsunuz. Ondan sonra siparişinizi alıyorlar ve sizi çağırıyorlar. Şöyle fişimi göstereyim. 380 tuttu. Makarna ve su aldım. Soğuk bir su. Toplam 380 tuttu. Maazallah reklam falan değil yani, göstereyim de başımıza bir şey gelmesin sonra. Bu arada sordum ravioli vesaire yapıyorlar mı glutensiz diye. Sadece şu anlık makarna yapabiliyorlarmış. Ancak buna yetişebiliyoruz dedi beyefendi. Bunu çıkarmaları bile çok güzel. Ola ki planınızda olur, buraya gelmek istersiniz veya uğramak istersiniz. Mutlaka gelmeden önce arayın bence çünkü bitmiş olabilir, o gün yapılmamış olabilir. Sormakta fayda var. Bayağı kalabalıklar glutenli tarafta. Bizimkini ayrı hazırladıkları için belki müsaitlik olmayabilir. Makarnamızı bekliyoruz. Heyecanla. Evet, burada şimdi glutensiz makarnamız açılıyor.
Makarnamız geldi. Şöyle size göstereyim. Ben tavuklu ve köz biberli seçtim. Şöyle. Hafif acılı yazıyordu menüde. Çok güzel kokuyor. Hemen denemeyle başlıyoruz. Şöyle birazcık sizin de görebileceğiniz şekilde indireyim. Hadi deneyelim. Bayağı sıcak bu arada. Krema tadı çok güzel geliyor. Biraz tavuğundan alacağım. Ne kadar Urfalısın? İşte bu kadar. Makarnada da yine gittim biberliyi seçtim. <laughs> Çok lezzetli. Böyle bir sarımsak tadı da var arkadan gelen. Afiyet olsun. İncecik ve akıp gidiyor resmen. Çok beğendim. Ve tadı çok hafif. Bu arada bayağı büyük ve bayağı doyurucu. Böyle makarna akıp gidiyor adeta. Yani böyle glutenli olduğunu anlamak çok zor gerçekten. Biraz karıştırılmış ve soslanmış diye muhtemelen biraz parçalanmış. Hani böyle uzun uzun gelmedi ama onun dışında hiçbir şekilde anlaşılmaz glutensiz oldu. Böyle akıp gidiyor. Tadı ve lezzeti çok güzel. Tavuklu ve köz biberli de güzel bir tercihmiş gayet. Aroması falan çok hoşuma gitti. Hafif bir acısı var. Puanlayacak olursak ben 10 üzerinden 10 diyorum. Çok başarılı bir makarna. Çeşit çok fazla var. Çok anlayışlılar, çok nezaketliler, çölyağa uygun yapıyorlar ve dikkat ediyorlar. Yolları açık olsun. Dostlar, şimdi çıktım. İnanılmaz mutlu ve karnım tok bir şekilde. Gerçekten çok keyifli bir makarnaydı. Dediğim gibi akıp gidiyor resmen makarna. Çok keyifli. Mutlaka gelin deneyin diyebileceğim bir yer. O kalabalığın içinde bana glutensiz hazırlamaları zaten emeklerine sağlık yani gerçekten. Eğer gelirseniz hafta sonu tercih etmemenizi öneririm. Zaten pazar günü açık değiller. Cumartesi hani gelinebilir ama akşam saati bayağı kalabalık. Onlar da yoğun, biraz bekleyebilirsiniz. O yüzden bu şekilde çok mutlu oldum ya. Makarna beni bu kadar mutlu edebileceğini düşünmezdim. Hani vardır ya işte makarna insanı, hamburger insanı. Ben pizza insanıyım mesela. Ama makarna da beni inanılmaz mutlu etti. Bayağı da büyük. Yani şeyi, porsiyonu yani bayağı doyurucu. O yüzden rahatlıkla doyarsınız, mutlu ayrılırsınız. Bir de çölyaklı sizseniz sadece arkadaş grubunuzda glutenli de seçeneği de olduğu için glutenli glutensiz aynı masayı paylaşabilirsiniz. Ne kadar mutlu olduğumu <laughs> yüzümden anlamışsınızdır herhalde. Bayağı keyifliydi.
Sanki babamın dükkanıymış gibi şey yapışım peki. Çok mutlu oluyorum ya böyle glutenli bir işletme açıp glutensize yer verince, işi hakkıyla yapınca çok böyle güler yüzlerdi ve benim geldiğim an da çok kalabalık bir andı. O anda da benimle ilgilenip konuştular, anlattılar, mutlu oldum gerçekten. Şimdi Bostanlı'ya doğru kayıyoruz. Kazanın dibinde makarnanın üzerine güzel bir tatlı gömelim. Evet, yeşil yanıyor ama arabalar geçiyor işte. This is the Turkey. Kazanın dibine geldim. Son olarak videoyu burada bitirmek istedim. Birazcık size içeriği göstereyim. Ardından veda edelim. Bostan'da bulunan bir işletme burası. Bir önceki Frumento'ya da yakın, oradan tramvaya bindiğinizde çarşı durağında ince buraya 5 dakika yürüme mesafesinde. Şimdi şurada alışveriş yapanlar var. Onları rahatsız etmeden bu tarafı göstereyim. Ardından yiyecekleri göstereyim, taze yiyecekler. Bu da ben. <laughs> Glutensiz. Şu tarafta şimdi taze ürünler var. Bu tarafta da market bölümü. Birçok ürün var burada da. Beni en çok çeken şeylerden biri şuradaki taze ürünleri. Tatlıdan tuzluya %100 glutensiz olacak şekilde birçok ürün mevcut. Kazanın dibiyle başlamıştı burası. Bir de profiterol. Sonrasında aşureden tutun cheesecake'lere, profiterollere kadar birçok ürünü de bulunduruyor oldu. Buranın geldiğiniz zaman kazandibi tatlısını ve profiterolünü mutlaka deneyin diyorum. İlk yediğim tatlısı sanırsam bunun ikisiydi. Sonrasında birçok çeşit çıkardılar ama ilk gözdeler bende her zaman tapta, zirvede kaldı. Buraya kadar izlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Yarım bir lezzet turuydu. Yani yarım dediğim hani böyle işte oraya da gittik, buraya da gittik, şuraya da gidildik yapılır ya böyle şey videolarında, yemek videolarında. Bizim sınırlı yerimiz var. Bence Karşıyaka için de güzel iki durağı sizinle göstermiş oldum. Makarnacıya mutlaka gitmenizi öneririm. Sonrasında bir tatlı keyif yapmak isterseniz kazanın dibine uğrayabilirsiniz. Reklam değil ama gönülden reklam da diyebiliriz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.